Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün I N X dört Man'de hayatta kalmaya çalışacağız. Şu an üç kişiyiz. Dördüncümüz de sonradan katılacak. Allah, desteğiniz benim için çok önemli. Bu yüzden bir abone ol tuşuna ve beğenme tuşuna, ardından da bir de yorum atarsanız çok memnun olurum. İyi seyirler.
Ya götüne gelsin.
Yeah, I see, but I don't see maybe.
Ee, <laughs> just scout bro.
Yeah, I saw.
Girdim lan, farm yapıyorum lan.
Şu an ben
İşte bu abi.
helal lan abi.
Helal lan bana.
Biz böyle <laughs>
Ha, Maiming'de biri var. Hello my friend.
Ulan I N X Zenit'e gidip drop mu dönsem ya? Ama sikerler büyük ihtimalle.
Aa, drop varmış lan. Şey varmış lan burada. X P. Aha açtım.
Diyorum ya hadi.
İsa abi zengin edecek bizi şimdi. Orada.
Aha Maiming. Yeteri kadar level kastıktan sonra şimdi Maiming tame'leyip saddle için malzemelerini farmlayacağım. Metal, leaf, deri falan vesaire. Onları aldıktan sonra bir tane Maiming'imiz olacak.
Elimle ben buraya meyve falan.
Ortalık yamyam kaynıyor lan. Her yerde Maiming uçuyor.
Hayır, ölsen oradan doğup bir daha aşağıda inemezsin.
Bu sıkıntı yok ya.
O damage'den ölürsün.
Yani sen de bana o zaman. On numara oldu. On numara mal abi.
Belli kardeşim.
Şuraya foundation. En ucuz foundation'dan basarım amına. Samandan atıyorum ya. Sıkıntı olur mu?
Ee, koordinatı kaçtı o şeyin?
Taştan atamıyor mu?
elli yedi elli dört. Bana bir de, bana bir de mortar paste lazım. Kal. Tamam ver.
Ee, geliyorum. Ama orada kapının önündeyim.
Bedava kit var mıydı lan?
He?
O starter kit varmış oğlum.
Aa, oyunun crash yedi. Ne alaka? Boş değil.
Şaka
Tamam, ben Maiming aldım. Saddle'ını yapıyorum. on level ama iş görür.
olmuş. Hem de.
Boşa, boşa.
Yeah, yeah.
Did, did you say meaning?
No, I search.
<laughs> Bob.
<laughs>
Bro, I, I spam fuck
Bob.
Base'imizi Aberration'a kuracaktık. Fakat ben transfer olana kadar e, base'i raidlediler.
Aberration hangisi? Tamam buldum. Şu an katılıyorum.
Yani hiçbir şeyimiz kalmadı orada. Daha sonrasında farklı bir yere kurulmaya karar verdik. Yeni base'imiz Mission Area'nın böyle tepe noktasında bir yerde olacak.
Biraz on bot. Sarper gelme. Sarper.
Orayı da videonun ilerleyen bölümlerinde görebilirsiniz.
Maybe temleniyor muydu lan benim?
Evet evet.
Evet, evet.
Etme.
Demedim abi. Hayır. <laughs>
Oğlum biz takipçiyiz lan.
Küçük bir fob attıktan sonra e, ekranda Bloodstalker'ın eğitilebilir olduğunu gördüm.
Drone mu? Red
Bilmiyorsanız şöyle söyleyeyim.
Red.
INX'te her hayvan böyle anında tame'leyemiyorsunuz.
Right.
Hani belli bir saat içerisinde tame
I don't have five.
Siz abi bir de bir şey diyeceğim.
yapabiliyorsunuz. Mesela Bloodstalker'lar ilk bir saat
Dört man solo.
Evet.
içerisinde tame'lenmiyor. Bir saat sonrasında tame'leniyor.
Bayağı zor.
Bu yüzden Bloodstalker'ın tame'lenebilir olduğunu gördüm.
Solo'da ben şu an raid geçirdim amına koyayım.
Şimdi ben Bloodstalker'a giderken Tribe'deki arkadaşlarım da base atmaya çalışıyorlar.
Şu an başlamadan başladım amına.
Onlar base atınca da buluşup birbirimizi klana alacağız. E, gelişmeler de bu
Yapacak bir şey yok kardeşim.
Ya.
şekilde devam edecek.
Sağ iki yüz otuz beşlik pompalım var amına koyayım.
<laughs>
Bir amma bak çıkarsa var ya milletin amına koyayım benim şey.
Ha, Stalker, Stalker kaç levelsin? Oy, yüz otuz level. Hadi alsana beni ya.
Tek isteğim farm atarken oranın raidlenmemesi ya. Ben
Kanka o çok sıkıntı oluyor ya. Ben bir kere soloda rage quit geçirmiştim amına.
genelde farma çıktığında raid yiyorum ben de. Solo'da falan. Tam böyle metali getiriyorum eve, base yok oluyor bir anda.
Heh. Allah'ın cezası. Allah'ın cezası.
Hiçbir şey çıkmadı amına koyayım. B P çıkıyor ya. Ama full flux set oldum sayılır neredeyse.
Amına kodum Bloodstalker'ı ya.
Haba, hava mantar yedim.
Kapalı kapat.
üç yüz saniyesi var.
Hadi çek lan.
Benimkinin staminası bitiyor eyvah.
Çek lan. Düşürürsen var ya seni öldürürüm Bloodstalker.
O, hayır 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 hayır.
Düşürürsen öldürürüm seni.
Yok. Kanka ben sıcak inşallah ya.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Let's you and I agree.
Oğlum yüz doksan beş level Bloodstalker beni nasıl öldürüyor lan?
That never happened.
Adamın Bloodstalker'ıymış. Orospu çocuğu. İki tane Bloodstalker tame'ledim.
Aa, erimiş kaç?
Bu bir erkek bir dişi. Bunları çiftleştiriyorum.
Bir K iki kanca vardır. Odun yetmemiştir onlara.
Yumurtasını aldıktan sonra kabileye girmek için base spot'a gidiyorum.
E, keratin kasacağım diye her şeyi bıraktım.
Oradan da bu build'e başlayacağız.
<laughs> Direkt
otuz dört H P, otuz beş damage, otuz beş H P, yirmi beş damage. Dişi seni kullanacağım.
Bir de sol alttaki bekliyor.
Ve dur bakayım.
Kristal salt.
on beş level buldum bir tane de yüksek level arıyorum. İncimiz yok, şey siyah inci yok ama bu arada. Çok az veriyor. Başka bir yerden farmlamamız lazım. Ben de olanı getireceğim.
Ragnarok.
Ee, mining drill craftlayalım.
Evet bas.
Şeyden kasarız.
Bastım bu arada. Cliff bastım. Toplasana bir.
Tamam. Gel gel gel.
Bu yılda başla Ali.
Ne al istiyorsan loot'u. Ya aldım.
Oy yüz kırk tutu. yirmi altı damage. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel beni al. Gel beni al. Gel beni al lan.
Abi kaç tane forge var burada?
on üç ya da on bir. Tam hatırlamıyorum.
Aa, spinolu biri var. Spinolu biri var. Oy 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 oy. Tamam o kaçsın da şuradan sen beni al bak.
Kömür almana gerek yok. Bende kömür var.
Bakalım.
Of of yedi yüz mili.
Duvarları alayım mı ben?
Kalsın ya, takıl adamlara.
Tusu ye beni Tusu. Oksijenim yetmeyecek. Yesene oğlum. Niye küstün lan? Hah, söyle ya.
Nereye gidiyorsun?
Eh sol üstte. Efe, evet sol üstteyiz.
Şey atayım mı lan buraya? Adı neydi onun? Adı neydi lan o sana? Stalker. Bunlar yatak kalsın şimdi de ölür ölürüz doğ doğalım bari.
Heh. Çimento ağacı da basıla koyup uğraşıyorum. Gereksizleri şuraya atmak istiyorum ben.
<laughs> Şimdi farm'a gidiyorum ben.
Allah'ım. Allah'ım seven şuraya taş getirsin.
Gidiyorum gidiyorum lan.
Gene gideceğim ben. A F K'yım ben arkada.
Habere mi geçsem ya?
Abi bana şöyle bir on beş yirmi kat taş farmlayıp getirebileceğim <laughs> aşağıdan sana zahmet duracak mı?
<laughs> Ne o? Yumurta mı?
<laughs> Şey jeneratör.
He. Onu maalesef.
Maalesef.
Demir kutu.
Ben sizi niye pinkleyemiyorum lan?
Her şeyimiz var. Benim için orada.
Hayvandan ne abi?
İndim.
O zaman bilmiyorum.
Sen bana bir on tane gaz versen de istersen zahmet. Şuraya fungal wood falan. Tamam. Amına koyayım ben şimdi tam taretleri koyacağım bir tane ibnenin oldu benim video atacak. Yemin ediyorum. <laughs>
Abi böyle slash pil yazmadan bir saniye önce böyle C dört patlayacak belki.
Saçma sapan konuşmayın lan.
Oo, bir şey diyeyim. Kaç levelsiniz lan? yüz level olmam gerekiyor.
<laughs> Ol olmak üzereyim ben herhalde.
<laughs>
Eyvah.
Kaç levelsiniz?
seksen dört.
doksan beş.
Sen abi?
doksan beş.
Bana bana.
doksan beş oldu. doksan altı güzel. Ama bu kadar. Benim nick çok güzel değil mi ama ya?
Güzel güzel.
Ne istiyorsun? Deri istiyorsun tamam mı?
Oğlum çürük et de istiyormuş oğlum şey.
Yani ne
Narkotik.
istemiyordu lan soloda.
Basıp geleyim mi Fjord'u?
Çürük eti mi?
He.
Ben de
Come to AK Parti Goşa, come to AK Parti.
You know, you know what is in country?
He.
It's Erdoğan.
Rusya'dan o- oy getirdik abi işte. <laughs>
What?
Ya sen ne kadar şakamatiksin bugün ya.